Mersinli tecrübeli teknik adam Mehmet Atay, Adıyaman ekibi olan Besni Akınspor'un başına geçti. bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen dokuz yıllarında üçüncü Lig'de mücadele eden Besni Akınspor'un formasını giyen Atay, şimdi de hocası oluyor. Bölgesel Amatör Lig'de mücadele edecek olan Besni Akınspor'u zirveye taşımak isteyen Bulgar Mehmet lakaplı hoca, Mersin'den birçok oyuncu da götürmeyi planlıyor. Mücadele ettiği tüm liglerde zirveye oynayan Mehmet Atay aynı başarıyı Adıyaman ekibiyle de yaşamak istiyor. Kendisini Besni Akınspor yapan imzanın ardından açıklama yapan tecrübeli teknik adam, daha önce onurla formasını giydiğim takıma hoca olarak dönmek beni mutlu etti. Bana bu şansı veren başkanımıza ve yönetimime çok teşekkür ediyorum. Hangi takımın başında olursa olayım, şikayet etmeden işimi layığı ile yapmaya çalışırım. Amacım elimdeki imkanlarla en iyisini yapmak. Yarışmacı takım yaratmak için elimden geleni yapacağım. Zirve yarışının içinde olmak için yetenekli genç oyunculara şans vereceğim. Umarım bana güvenenleri mahcup etmem ve Besni Akınspor'u layık olduğu lige taşırız, dedi.